Yanlış hatırlıyorum. Çok değerli.
Şu anda içerisinde bulunduğumuz depo çelik konstrüksiyon sistemiyle yapılmış 7 katlı bir bina. Burada <clears throat> yaklaşık 800 bin kitap var. Artı gazete ve dergiler var ama bizim kitap koleksiyon sayımız bugün 1 milyon 300 bine ulaşmış vaziyette. Artık raflarımızda yer olmadığı için bunları burada da muhafaza edemiyoruz. Dışarıda başka depolama imkanlarıyla bunları saklıyoruz. Şu anda içerisinde bulunduğumuz depomuzda iklimlendirme sistemi ve havalandırma sistemi var. Kitapların ve buradaki kağıt malzemenin belirli bir ısı ve nem derecesi arasında olması gerekiyor. Yani sıcaklık olarak işte 18 ile 21 derece arasında, nemin de yaklaşık %40, %45 civarlarında olması gerekiyor. Tabii ki biz derleme kütüphanesi olduğumuz için de ödünç kitap maalesef veremiyoruz. Yani biz bir halk kütüphanesi olarak çalışamıyoruz. Bizim ana görevimiz bize intikal etmiş bu koleksiyonları muhafaza etmek, korumak ve gelecek kuşaklara aktarmak. Dolayısıyla bizden bir okuyucumuz geldiği zaman bir kitabı ödünç almak isterse ödünç veremiyoruz. Kütüphanemiz bu salgın hastalık öncesinde 7 gün 24 saat açıktı. Hiç kapanmıyordu. Fakat salgın hastalık dolayısıyla tabii bazı tedbirler bizim de uymamız gerekti. Şu anda haftanın 7 günü gece 11'e kadar hizmet veriyoruz. Ama önümüzdeki süreçte yine tekrar eski duruma geçiş yapacağız ve 24 saat esaslı çalışmaya başlayacağız.